Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik çocuklarla beraber. Ve ben de yer sofrasını güzelce silecektim. Bu arada arkadaşlar bugün Firuze ile Fatma'ya banyo yaptıracağım. O yüzden önceden bak bilerek yapıyor, göstereyim mi?
No.
Bizi sinir etmek için yapıyor ana. Önceden arkadaşlar böyle saçlarına yağ sürelim dedik. Saç yağısı daha doğrusu. Bu yağı böyle arada sırada kullanınca saçlara iyi geliyor. Biliyorsunuz zaten. Firuze bakın uyudu. Evet arkadaşlar, şimdi valla güzelce etlerimi şöyle. Bu arada bunlar kemikli et arkadaşlar. Çünkü ben sulu yemek yapacağım için bunun iyice böyle ne derler ona, et suyu falan çıksın istedim. Güzelce bir 15 dakika boyunca böyle etleri düdüklü tencerede pişirdim. Ondan sonra yağını attım, sıvı yağını suyu çekilince. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar sabah vakti uyandık, kahvaltımızı yaptık, kızları hazırladım. Şimdi de dışarıya çıktık, çantalarımızı alıp, şişemizi alıp falan. Çocukları okula bırakmaya gidiyoruz. Evet, dışarıya çıktıkları gibi tabii ki de çocukların ilk yeri şu salıncak bölgesi oldu. Zaten görüyorsunuz hep böyle videolarımı falan açtığımda. Hazırlandılar ve daha Rabi yenge falan aşağı inmediği için dedim biraz dışarı çıkın, hava alalım. Televizyon izliyorlardı sabah sabah yine. Televizyonu biraz zorla kapattım. Hanci. Kız bu ne şıklık? Ye kitna pyari lag rahi ho aap. Hı?
Sen de daha çok güzel anne.
Sen daha güzelsin minnoşum benim. Rabbim kısmetinizi, bahtınızı, nasibinizi güzelleştirsin inşallah.
Mama मैं सूट पहन के जाऊंगी।
Wow! Bakın ayakkabılarını gösteriyor size.
है भी ये मेरे shoes.
Maşallah maşallah.
लेकिन है भी ये मेरे
Ve bu da benim. Hello.
अच्छा तो ये वाला ले लेती हूँ।
Chalo ajo bachcho ajo. İkisi de beyaz toka taktı arkadaşlar.
हमारे भी खिलते हैं।
Gelin diyorum, gidelim. Evet, bugün rüzgar böyle serin bir rüzgar var. Ama hava aynı zamanda güneşli de. Yani sıcak gibi. Bakın bir sürü burada karıncalar var arkadaşlar. Bu karıncalar nasıl, nereden geldi anlamadım ben. Ama galiba bir dakika şunları biraz takip edersek. Evet. Bakın buralardan.
Evet, buradan geliyor karıncalar. Sabah sabah bakın çocuklar okula gitmese bile uyanıyorlar yani. Muhammed Emre'ye de diyorum seni de okula yazdıracağım. Ay çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar havalar sıcak olunca en sevdiğim şey çamaşır yıkadığınızda 20 dakikada kuruması ve onu hemen katlamanızdır. Yani onun dışında sıcağı sevmeyen biriyim biliyorsunuz zaten. Hatta canlı yayında dert bile yanmıştım sıcaktan dolayı, işte çok sıcak yapamıyoruz falan, yanıyoruz demiştim. Ama tabii dert yanmakla olmuyor yani, çekeceğiz mecbur. Rabbim kolaylıklar nasip eylesin inşallah. Dün de böyle bir sürü çamaşır yıkanıp yeniden böyle kurutuldu arkadaşlar. Rabia yenge geldi galiba. Biz şimdi çocukları okula bırakmaya gidelim. Ondan sonra eve geleceğim zaten. Alo Baço. Arkadaşlar çocukları bıraktık şimdi. Manava geldik. Dün patates almıştım. Hepsi bozuk çıktı. Yemek yapamadım. Bugün yine taze patates aldım ve söyledim patateslerinin bozuk çıktığını. Şimdi Rabia yenge de patates alacakmış. Köfte falan yapmayı düşünüyormuş. O da alsın, ondan sonra eve gidelim. Sabah sabah böyle onlar da işlerinin güçlerinin başındalar. Allah herkese kolaylık ve bereketli kazançlar versin inşallah. Bunlar böyle 5 kilo arkadaşlar. Böyle poşete koyuyorlar. İşte 5 kilo bu kadar falan böyle satıyorlar burada. Ben sadece 1 kilo aldım. 1 kilo yeterli çünkü.
क्या बोलोगे uncle को?
Günaydın arkadaşlar. Ben çocukları eve okula bırakıp geldim.
बोलो uncle.
Uyumuşum. Telefonu bir kenara atmışım.
70 का दही दे दो।
Şu anda saat 11. Uyandık.
Bunu para ver, yoğurt aldı.
Yoğurt almaya gidecekler Rana.
Rana değil.
Rana diyor, Muhammed Emre'ye şaka yapıyor. Diyor ki parayı sen al.
Yok, bugün bu gidecek.
Bugün sen gideceksin yoğurt almaya. Büyüdün artık diyor. Bak nasıl üzüldü böyle. <laughs> Kıyamam.
Üzülmedim sadece.
Düşünüyor şimdi ben nasıl gideceğim falan.
<laughs>
Düşünüyor ben nasıl gideceğim tek başıma, nasıl yapacağım.
Tamam, ben seni Oho.
Her gün babasıyla beraber gidiyor arkadaşlar. Yoğurt alıyorlar. Ariç Fatma da tatil olduğunda Ariç Fatma da gidiyor uyandığı gibi.
Firoza hiç uyanmıyor.
<laughs> Firuze bana benziyor. Uyku konusunda.
Chalo.
Neyse siz gidin alın yoğurdu. Ben de ekmek yapayım, prata yapayım.
Baba.
Ve aleyküm selam.
मम्मा ने मुझे, मम्मा मैम ने ना मुझे खुद ही मॉनिटर बनाया मैम ने,
Arkadaşlar. Aça, kızlar geldiler arkadaşlar.
Principal ने मुझे मॉनिटर बनाया
Açacı maşallah.
और मैं अच्छी मेहनत करती थी क्योंकि test में मैं First आई थी।
Wow, good girl, good girl. Good girl. Şimdi arkadaşlar bizim kahvaltı da biraz geç oldu bu arada, saat 12.
शुक्र।
Şimdi ancak prata falan yaptım. Bir de saag vala prata yapacağım arkadaşlar. Yani gözleme. Çocuklar yer diye düşünüyorum. Pani pladım. Evde soğuk su var aslında. İçeyim mi? İçireyim mi? Soğuk su vermiştim yanlarına sıcak olduğu için ama. Diğer çocuklar nerede? Hello. Ve aleyküm selam. Nereye Nereye gidiyor?
सुन के खुशी हो Monitor बन गई।
Nereye? Efendim?
मेरी बेटी वो बन गई monitor.
Maşallah.
Principal ने मुझे खुद ही बनाया
भी course में
Müdür Firoze'yi şey yapmış.
क्योंकि प्रिंसिपल को पता चल गया था। मैं टीचर ने कहा था क्लास की सीधी लड़की आओ तो
Moderatör yapmış Firoze.
Principal को पता चल गया।
Wow.
Bye
Ali hiç pani pine? Şimdi biraz kendilerine gelsinler, yemeklerini falan yesinler arkadaşlar çocuklar.
मैं खुश हूँ, मैं monitor.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik çocuklarla beraber. Ve ben de yer sofrasını güzelce silecektim. Bu arada arkadaşlar bugün Firoze ile Fatma'ya banyo yaptıracağım. O yüzden önceden bak bilerek yapıyor, göstereyim mi?
no.
Bizi sinir etmek için yapıyor ana. Önceden arkadaşlar böyle saçlarına yağ sürelim dedik. Saç yağısı daha doğrusu. Bu yağı böyle arada sırada kullanınca saçlara iyi geliyor. Biliyorsunuz zaten. Firoze bakın uyudu. <laughs> Bu aslında terapi gibi bir şey değil mi? Ben de böyle saçıma yağ falan sürüldüğünde hep uyuyorum, uyuyakalıyorum. Bayağı iyi geliyor. Hariç Fatma'nın saçına yağ sürdük. Saç bakım yağsını. Ondan sonra uyuyakaldı. Göstereyim size. Şöyle. Şu an uyuyor arkadaşlar. Okulda yüzüne böyle yıldız kalp falan çizmiş öğretmeni. O bile öylece kaldı. Yemek yedikten hemen sonra zaten saçına yağ sürüldü. Ben de tülbentle böyle kapattım. Ondan sonra buraya yatırdım onu. Çünkü burada arkadaşlar ışıkta kapalı olunca daha rahat uyuyor çocuklar. 1-2 saat uyusunlar, öğlen uykusunu alsın. Ondan sonra uyandırınca güzelce açacağım şofbeni. Böyle banyo yapacaklar eğlene eğlene.
Neyse ben de yer sofrasını kaldırayım. Şu an Muhammed Emre sağ olsun buralarını dağıtıyor. Dedim iyice dağıt. Muhammed Emre'ye dedim ki iyice dağıt buralarını. Şu an zaten her yer dağınık. Ama topladıktan sonra lütfen rica ediyorum dağıtma. Ben şimdi Frozen'in de başını kapatıp içeriye yatırıyorum. Bakın böyle masaj da yapabilirsiniz yağla. <laughs> Ay benim de canım istiyor şu an. Muhammed Emre dün banyo yaptı arkadaşlar. O yüzden Muhammed Emre rahat. Evet arkadaşlar, şimdi Rana hazırlandı. İşine gidiyor. Görüşürüz. Allah zihin açıklığı versin. Allah bol kazançlar versin. Muhammed Emre kızdı, diyor ki ben de gitmek istiyorum. Beni de götür baba.
No.
<laughs> Bak hatta vurmaya çalışıyor. Neden gidiyorsun, beni de getir diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bak senin terliklerini giydi şimdi. Büyük adam. Küçük adam. Hayır hayır hayır, bak açacak, suyu açacak. Tamamdır, hadi görüşürüz. Evet efendim. Aradan bayağı zaman geçti arkadaşlar. Minnoşlar uyandıktan sonra minnoşları banyoya soktum. Ondan sonra güzelce banyolarını yaptırdım. Sonra evi şöyle çeki düzene koyduk arkadaşlar. Güzelce evi süpürdüm. Zaten akşamdan evi siliyorum ben. O yüzden gün içinde silmeme gerek kalmıyor. Görüyorsunuz zaten. Hafif böyle çamur vesaire olduğunda onu hemen siliyorum. Neyse arkadaşlar, bugün kızların öğretmeni doktora kadar gitmiş. O yüzden gitmediler kursa. Ben de dedim ki çocuklara. Aa, arı. <laughs> Çıktı arkadaşlar. Kapıyı kapatalım hemen. Şayet ki makki ya gitti. Neyse arkadaşlar. Ariç Fatma. Ben Sure Bakara'yı açtım. Sen ne yapıyorsun? Ben sana dedim mi değiştir diye.
This is a tree. Anne, anne, gel, anne.
Efendim aşkım. İşte evi falan toparladım.
This is a soap. This is a book. This is a big. This is a tree.
Maşallah. This is a
ये वाला नहीं पढ़ना। This is a
elements मेरे ख्याल से. क्या कहते हैं?
soap.
ये सारा
Soap.
Soap नहीं है। This is Muhammed Emre.
मम्मा इधर भी
Wow, bunu kim çizdi buraya?
मम्मा जी ये नहीं लिखना, सिर्फ ये नहीं पढ़ना, ERT तक पढ़ना है।
Muhammed Emre.
ये This is a soap, this is a book, this is a big, this is a tree.
Aça, tamam.
This is a soap, this is a book, this is a big, a tree.
Neyse arkadaşlar, çamaşırlar vardı biliyorsunuz. Çamaşırları kuruttum ve çocuklarınkileri yıkandı. Çocuklarınkini astım. Yani bayağı iş hallettim. Şimdi de çocuklara yağ var.
क्योंकि गोल वाला
Şimdi de çocuklara ekmek pişireceğim. Yemek yesinler.
चक्कर आ रहे हैं।
Mutfağı temizleyeceğim ve yemek yapacağım arkadaşlar. Bugün etli patates yemeği yapacağım.
मम्मा चक्कर आ रहे हैं, चक्कर आ रहे हैं।
Ne oldu? Çukur oraya. Sıcakta oynarsanız öyle olur tabii. Şu saçlara bak. ये बाल देखो जरा, बाल देखो, बाल. दिखाओ, लिख के दिखाओ आप लिख के दिखाओ. Evet arkadaşlar. Yani anlayacağınız az işimiz kaldı. Şimdi çocuklara yemek yedirme kısmı var.
1 + 1
Kız bunun iki şey mi var, ucu var.
2
Dur göstereyim de nasıl göstereceğim.
5 5.
Aferin. Şabaş.
मम्मा पूरी दिखाओ Video.
Wow.
जब खत्म आ जाएगी तब आपने वीडियो बंद कर लिया।
Büyük A, küçük A, büyük B ve küçük B. Küçük C, büyük C ve küçük C. Büyük D ve küçük D. Aferin. Arkadaşlar evde ben böyle çocukları çalıştırıyorum. Bu aralar böyle içim acayip sıkılıyor arkadaşlar. O yüzden böyle hep diyorlar ki hani Sure Bakara'yı açın, işte dinleyin. Zaten ben bu gibi ayetleri, bu gibi sureleri çok dinleyen birisiyim.
याद हो गया, देख के बगैर सुनाओ, याद हो गया।
Yani açıp dıkav ezberlemiş.
This is a soap, this is a book, this is a big, this is a tree.
Wow, maşallah. Aferin. Bak nasıl hepsini ezberledi.
मम्मा चक्कर आ रहे हैं।
Kızım ne baş dönmesi? Bence sen bahane arıyorsun ama neyse. Yapakırım.
नहीं
Şimdi başka sayfayı koy deko. Koy para.
नहीं, ये नहीं है, टेस्ट यही था।
Deli etmeyin anneyi, deli etmeyin.
मम्मा छुट्टी कर लूँ?
Kızım daha yeni başladın, Allah'ını seversen. Abi çutti mutti नहीं होना. कोई और बुक निकालो परो. Neyse arkadaşlar, ben o zaman çocuklara ekmek pişireyim. Hatta ben de acıktım. Yemek yiyelim. Ondan sonra ben yemeğe girişeceğim ve mutfak kaldı.
मेरे तो पेट में दर्द हो रहा है भूख के वजह से।
Muhammed Emre. Wow, maşallah maşallah.
ये मैंने लिखा।
Ariç Fatma şu an bize alfabeyi okuyacakmış arkadaşlar.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J,
Kendi dedi. E, F, G, G, I. Unçi, unçi, unçi.
J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T,
S, T.
T,
<laughs>
U, W क्या है?
U, U. Evet, şabaş. Efendim aşkım. Wow, Muhammed Emre.
मम्मा ये देखो ये
Muhammed Emre'yi de artık kursa yazdıracağız arkadaşlar.
मम्मा ये देखो जी ये देखो A B C B E F G.
Kalem tutmayı falan öğrensin. Yakında o da okula başlayacak. Maşallah. Bu toplama çıkartma yaptı galiba.
Mama just
Evet arkadaşlar. Şimdi valla güzelce etlerimi şöyle. Bu arada bunlar kemikli et arkadaşlar. Çünkü ben sulu yemek yapacağım için bunun iyice böyle ne derler ona, et suyu falan çıksın istedim. Güzelce bir 15 dakika boyunca böyle etleri düdüklü tencerede pişirdim. Ondan sonra yağını attım, sıvı yağını, suyu çekilince. Patateslerimi doğradım. Yıkıyorum şu anda. Ve güzelce kavuruyorum. Bu arada arkadaşlar bana demişler ki Neslihan senin etli yemeklerin çok güzel oluyor, böyle rengi falan. Çok böyle iştahlı gözüküyor. O yüzden teşekkür ederim. Gerçekten beğendiğiniz için. Allah razı olsun. Buna ben arkadaşlar işte ne derler ona, zerdeçal, tuz, ondan sonra kişniş tozu, işte kimyon, bu gibi şeyler attım. İşte kırmızı biber, tuz. Bunlardan attım hep. Bir de etin kokusunu alabilecek o baharatlardan attım. Bak şu baharatlardan. Şimdi bunu güzelce kavurup işte tuzuna, yağına, işte acısına falan bakıp patateslerle kavurup suyunu dökeceğim. Pişecek yavaş yavaş. Ondan sonra yemeğim olduktan sonra videomuzu kapatırız inşallah. Arkadaşlar evet. Görüyorsunuz yemeğimiz hazır. Çok da güzel oldu. Elime sağlık. Tadına baktım. Gerçekten mükemmel. Çok fazla su koymadım yemeğe. Böyle hafiften biraz sulu olsun istedim. Şöyle göstereyim size de dedim. Ve artık videomuzu kapatıyorum inşallah. Birazdan kapatacağım daha doğrusu. Şimdilik yemeğimi görün istedim. Yemeğimi nasıl buldunuz yorumlara yazın lütfen.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumun da sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda arkadaşlar lütfen videomu beğenin, bana destek olun. Instagram'dan bana ulaşmak isteyen, bana bir şey sormak isteyen ya da sohbet etmek isteyen varsa yazabilir. Her zaman söylüyorum. Hemen cevap veriyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videomuzda tekrardan görüşürüz.